Oyuncak kreşi.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. Öğrencilerimiz gelmiş. Bir sayalım bakalım kaç kişiler? 1, 2, 3, 4. Derse başlayabilmemiz için 5 kişi olmak gerekiyor. Bir kişi hala gelmemiş.
Hadi anne, geç kaldık.
Geldik, geldik. Merhaba. İşte 5. öğrencimiz de geldi. O halde hemen derse başlayalım. Bugünkü dersimizde trafik polisi neler yaparmış, görevleri nelermiş onu öğreneceğiz. Önce bir yol yapalım. Şimdi hepinize birer görev vereceğim ve çok güzel bir oyun oynayacağız. Önce bir trafik polisi olsun.
Ben polis olabilir miyim? Benim babam polis.
Tabii ki de olabilirsin. Polis şapkanı tak bakalım. Evet, şimdi biriniz trafik lambası olacak. İki tane sürücü ve bir de yayaya ihtiyacımız var.
Trafik lambası kırmızı yandı. Geç kalıyorum, duramayacağım, acelem var. Hey!
Gördünüz mü? Burada bir kural ihlali yaşandı. Bakalım trafik polisi ne yapacak?
Dur. Kırmızı ışıkta geçtin. Kurallara uymadın ve bunun bir cezası var. Şimdi sana ceza yazıyorum. Buyurun. Of, olamaz. Şimdi hem daha fazla geç kaldım ve üstüne ceza yedim. Keşke kırmızıda dursaydım. Artık yeşil yandı. Oh, yeşil yandığına göre durmadan geçebilirim. Oh, yaya geçidinden bir yaya geçiyor durmalıyım. Şimdi gidebilirim.
Aferin size. Bu çok doğru bir hareketti. Hepinize bravo arkadaşlar. Son olarak peki trafik lambası bozulduğunda ne olacak?
Biliyorum, biliyorum. Bu durumda trafik polisi araçları yönlendirir.
Bu doğru. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Şimdi teneffüs yapabilirsiniz. Siz teneffüsteyken ben de yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Bugün onlara sandviç hazırlayacağım. Önce ekmek yapalım. Ekmek hazır. Şimdi keselim.
İçine malzemeler koyacağız. Peynir, domates, marul ve salam.
Hop. Wow.
İşte malzemeler hazır. Şimdi bu ekmeği 5 parçaya böleceğim. Yemek hazır. Çocuklar!
Sandviç.
Afiyet olsun. Yemeğini bitiren uyku saati için yatağına girebilir. Ben de hazırlıyorum.
Doydum. Harika, lezzetli bir sandviçti.
Sen de yat bakalım.
Ay, ay, ay.
Evet. Hepinize iyi uykular. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.